Empower Digi Teach Projesi. Ünite iki, Dijital Teknolojilerle Ölçme ve Değerlendirme. Ders iki nokta bir Ölçme ve Değerlendirme Stratejileri.
Merhaba Deniz. Nasılsın?
Merhaba Burcu. İyiyim, sorduğun için teşekkür ederim. Sen neler yapıyorsun?
Yakın zamanda öğrenci öğrenimini geliştirmede dijital değerlendirme stratejilerinin önemi hakkında bilgi veren bir seminere katıldım. Ancak bunu sınıfımda nasıl uygulayacağım konusunda çok kafam karışık.
Seni tamamen anlıyorum Burcu. Dijital değerlendirmenin ne olduğunu bilmek bir şey, ancak onu nasıl uygulayacağını bilmek bambaşka bir şey. Bugün öğleden sonra, kütüphane toplantı odasında, okuldaki öğretmenler ile bir araya gelip dijital araçları kullanarak sınıf içi değerlendirmesini nasıl yaptığımız konusundaki deneyimlerimizi tartışacağız. Eğer müsaitsen, lütfen toplantımıza sen de katıl.
Tabii ki Deniz, toplantıya katılmayı çok isterim. Diğerlerinin sınıflarında dijital değerlendirme stratejilerini nasıl uyguladıklarını duymak benim için faydalı olacaktır. Peki biçimlendirici değerlendirmeleri uygulamak için de dijital araçlar kullanıyor musun?
Evet, biçimlendirici değerlendirmeyi etkili bir şekilde uygulamak için çeşitli fırsatlar sunuyor. Bunları toplantıda konuşalım. O zaman görüşmek üzere. İyi günler herkese. Bugün burada, sınıflarımızda dijital değerlendirme stratejilerini nasıl uyguladığımız konusundaki deneyimlerimizi paylaşmak için toplandık. Okulumuzdan bir öğretmen olan Burcu da aramızda. Hoş geldin Burcu. Kendisi, sınıfında dijital araçların sunduğu olanaklardan yararlanarak biçimlendirici değerlendirme stratejilerini nasıl uygulayabileceği hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyor. Sınıflarımızda dijital değerlendirme uygulamalarıyla ilgili spesifik deneyimlerimizi paylaşmaya başlamadan önce, uygulamak istediğimiz değerlendirme türleri hakkında bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Ölçme ve değerlendirme, öğrenme sürecinin merkezinde yer alır. Ancak, sınıflarda öğrencilerin bilgi, beceri veya yetkinliklerini değerlendirmeye yönelik mevcut uygulamalar, büyük ölçüde geleneksel kağıt kalem temelli ünite sonu testlerine odaklanmaktadır. Dijital değerlendirme, öğrenci öğrenimini geliştirmede etkili olduğu kanıtlanmış çağdaş değerlendirme yöntemleri ve stratejileriyle daha uyumlu yeni fırsatlar sunma potansiyeline sahiptir. Şekilde de gördüğünüz gibi, sınıf içi öğretimde kullanabileceğimiz çeşitli değerlendirme türleri bulunmaktadır. Bu şekil üzerindeki sınıf içi değerlendirme türlerinin kategorilendirilmesi tamamen sizin amaçlarınıza bağlıdır. Örneğin, öğrettiğiniz içeriğin ne kadar öğrenildiğini değerlendirmek amacıyla bir kısa sınav, quiz tasarlayabilirsiniz. Bu durumda, kısa sınavın rolü öğrencilerin öğrenmesini toplamaya yönelik, summatif bir değerlendirme yapmak olacaktır.
Deniz, peki biçimlendirici değerlendirmenin amacı nedir?
Bu harika bir soru Burcu. Biçimlendirici değerlendirmenin temel amacı, öğrencilerin ne kadar öğrendiğini yargılamak yerine, onların düşünme süreçleri hakkında fikir edinmektir. Bu nedenle, biçimlendirici değerlendirmenin amacı öğrenme için değerlendirme olarak ifade edilir. Öte yandan, toplama yönelik, summatif değerlendirmenin amacı ise öğrenmenin değerlendirilmesi olarak adlandırılır.
Bu video örneğinde, öğretmenin sınav sırasında sınıfta dolaşarak öğrencilerin soruları doğru anlayıp anlamadığını kontrol ettiğini görebilirsiniz. Çünkü bu öğretmenin temel amacı, öğrencinin öğretilen konuyu ne kadar anladığını değerlendirmektir. İkinci örnekte ise bu kez öğretmen, kendilerine verilen bir soruyu üzerinde çalışan bir öğrenci grubuyla konuşmaktadır. Bu durumda, öğretmenin amacı öğrencilerinin ne kadar öğrendiğini hesaplamak değil, aksine onların kendilerine verilen soruyu nasıl çerçevelediklerini ve düşündüklerini daha derinlemesine anlamaktır.
Sınıf içi değerlendirme ile ilgili anlattıklarından anladığım kadarıyla, değerlendirmeyi biçimlendirici ya da değerlendirici yapan şey kullanılan araçların türü değil, aksine bu araçların nasıl ve hangi amaçla kullanıldığıdır.
Aynen öyle, Filiz. Bunu çok iyi ifade ettin.
O halde soru şu: sınıf içi değerlendirme için neden dijital araçları kullanma gereği duyuyoruz?
Çünkü dijital araçlar, sınıf içi değerlendirmede kullanılabilecek içerik türleri açısından çeşitli fırsatlar sunar ve bu tür değerlendirmelerin kağıt kalem temelli yöntemlerle uygulanması mümkün değildir.
Haklısın Nale. Dijital araçların yardımıyla sınıf içi değerlendirme görevlerine çeşitli içerik türlerini entegre etmek mümkün olabilir. Bu içerik türleri, metin tabanlı içerik, görsel tabanlı içerik, ses tabanlı içerik ve video tabanlı içerik olarak sınıflandırılabilir. Metin tabanlı içerik. Makaleler, haberler, bloglar ve web sayfaları gibi öğeleri içerebilir. Görsel tabanlı içerik. Resimler, grafikler, diyagramlar, illüstrasyonlar ve haritalar gibi öğeleri içerebilir. Ses tabanlı içerik. Diyaloglar, podcastlar, doğal varlıkların kayıtları ve gerçek hayattaki konuşmalar gibi öğeleri içerebilir. Video tabanlı içerik. Simülasyonlar, deney videoları, vaka çalışması videoları ve etkileşimli videolar gibi öğeleri içerebilir.
Deniz. Bu, sınıf içi değerlendirmeye dahil edebileceğimiz birçok farklı içerik türü anlamına geliyor.
Evet Burcu. Dijital değerlendirme, sınıf içi değerlendirme görevlerimize dahil edebileceğimiz birçok fırsat sundu. Bu yalnızca kağıt ve kalem testleriyle mümkün değildi.
Bu tür içerikleri sınıf içi değerlendirmeye dahil etmek için hangi dijital araçlar mevcut?
Bu çeşitli içerik türlerini sınıf içi değerlendirmeye dahil etmek için birçok dijital araç mevcuttur. Bunlardan bazılarını isimlendirmek gerekirse, işte mevcut dijital araçlar. Formative, Socrative, Poll Everywhere, Kahoot, Padlet, Edpuzzle ve Quizizz. Formative, sınıf içi değerlendirmelerde kullanılan ve özellikle biçimlendirici değerlendirme amaçları için tasarlanmış çeşitli özellikler sunan çok yönlü bir dijital araçtır.
Formative ile öğretmenler, çoktan seçmeli, kısa cevaplı ve hatta çizim yanıtları gibi çeşitli soru türlerini içeren etkileşimli görevler oluşturabilirler. Ayrıca, metin, görseller, çizimler, ses ve video gibi farklı içerik türlerini de kullanarak farklı öğrenme stillerine hitap edebilir ve öğrencilerin fikirlerini çeşitli şekillerde ifade etmelerine olanak tanır. Formative, öğrencilerin çalışmalarını gerçek zamanlı olarak göndermelerine olanak tanır ve öğretmenlerin öğrenci yanıtlarını anında takip etmesini sağlar. Bu sayede öğretmenler, öğrencilerin konuyu ne kadar anladıklarını gerçek zamanlı olarak görebilir. Gerçek zamanlı geri bildirim döngüsü, öğretmenlerin yanlış anlamaları veya soruları hemen ele almasına yardımcı olur ve böylece öğrencilerin öğrenme sürecinde ihtiyaç duydukları rehberliği zamanında almalarını sağlar. Bu örnekte gördüğünüz gibi, internetten veya kendi bilgisayarınızdan bir video yükleyebilir ve video boyunca zaman damgalı sorular yerleştirebilirsiniz. Bu sayede, videoda verilen bilgi ve süreçler hakkında öğrencilerinizin anlama düzeyini biçimlendirici bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Biçimlendirici değerlendirme için çeşitli fırsatlar sunan bir diğer araç Poll Everywhere'dir. Poll Everywhere, öğrencilerin kendi cihazları üzerinden sorulara anında yanıt vermesine olanak tanıyarak öğretmenlere öğrencilerin öğrenmesi hakkında anlık bilgiler sağlar. Öğretmenler, çoktan seçmeli, açık uçlu sorular, kelime bulutları, tıklanabilir görseller ve daha fazlası gibi çeşitli soru formatları arasından seçim yaparak farklı değerlendirme yaklaşımlarını kullanabilirler. Öğrenciler anonim olarak yanıt verebilir, bu da sosyal baskıyı azaltarak özellikle hassas konular üzerinde veya yargılanma korkusu olmadan öğrencilerin öğrenme düzeyini kontrol ederken daha dürüst cevaplar vermelerini teşvik edebilir. Ayrıca, PowerPoint, Keynote ve Google Slides gibi popüler sunum yazılımlarıyla entegre çalışarak derslere kolayca dahil edilmesini sağlar ve dizüstü bilgisayarlardan akıllı telefonlara kadar çeşitli cihazlardan erişilebilir. Öğretmenler, biçimlendirici değerlendirmeler yapmak, ders öncesinde ve sırasında öğrencilerin anlama düzeyini ölçmek için kullanabilir. Böylece öğretmenler öğrenci geri dönütlerine göre öğretim sürecini gerçek zamanlı olarak uyarlayabilirler.
Deniz, bunlar çeşitli özelliklere sahip birçok araç. Ancak, bu araçların biçimlendirici değerlendirme açısından nasıl fırsatlar sunduğu konusunda hala kafam karışık. Sonuçta yine çoktan seçmeli sorular değil mi?
Evet Burcu, yine çoktan seçmeli sorular ama toplantının başında konuştuğumuz gibi, önemli olan soruları nasıl oluşturduğundur. Örneğin, çoktan seçmeli soruları öğrencilerin konu hakkında yaygın yanlış anlamalarına dayalı olarak hazırlayabilirsin. Böylece, öğrencilerin konuyu anlama düzeyini anında değerlendirebilirsin. Öğrenci yanıtlarını dijital araçların yardımıyla nasıl analiz edip anlamlandırabileceğimiz ise başka bir konu ve bunu bir sonraki toplantımızda ele alacağız.
Çok teşekkür ederim, Deniz. Bir sonraki toplantıda görüşmek üzere.